Evet arkadaşlar, bugün de ava çıkıyoruz. Saat 12 kalacak. Tabii mazotlarımızı almak zorundayız. Ucuz mazot arkadaşlar soruyordu. Ucuz mazot aynı para olduğu için artık. Şu anda kaç para? 23 lira galiba. 23 lira mı? 22 450 yazıyor ama o mu acaba bu? Evet. Mazotlarımızı aldık. Allah'ın izniyle bugün mazot parasını çıkarsak Allah bereket versin. Bunun hepsini yakar mıyız bugün? Bugün yakın gideceğiz, yakmayız. Ama tabii elinde sonunda bitiyor. Kalmıyor ki böyle. Haydi bismillah. 94 litre. Yılan gibi.
Evet, 2120. Kart nakit.
Haydi, haydi, haydi.
Hadi.
Yürü burada. Ben görüyorum, yürü. Yürü yürü, böyle düz git. Böyle böyle böyle. Önümde, tam önümde böyle bak.
Ben gördüm.
Ah.
Çek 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 çek. Çek şişi çek, balık yok. Yardık balığı alttan, altına vurduk. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Evet. Güzel balık. Sancak yap. Kakıç, kakıç. Oraya. Haydi gel gel gel, bırak onlarla uğraşmayı. 50 kilo üstü balık.
Evet iri.
Çek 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 çek. Bırak bırak kakıcı.
Kesin nerede?
Bez. Bez bez bez, çabuk bez. Tut. Tut gagadan. Tut gagadan. Asıl içeri. Çabuk çabuk çabuk, asıl gelsin. Bravo. Bravo. Tut, tut öyle Efe, tut kuyruğunu.
Tamam tutuyorum.
Sana demedim öyle, Efe'ye dedim. Hemen alalım.
Ben de.
Divara atacağız.
Tamam ben de rahat olun. Bırak. Çıkar.
Ey kafanı.
Tamam.
Tut Efe, haydi. Bravo, tamam. Çek ipi.
Evet. Kaplumbağa gördük. Şimdi görüntüleyeceğim. Evet.
Yaşıyor mu?
Vallahi çok canlı gibi durmuyor ya.
Yaşıyor mu? Ölü gibi duruyor.
Ölü galiba ya. İnşallah ölü değildir.
Kaplumbağa mı o?
Kaplumbağa da
Yaşıyor mu?
yaşıyor, canlı.
Ay maşallah.
Çok güzel hayvan ya.
Güneşli.
Çok güzelsin be.
Ölü mü lan?
Canlı canlı. Bak daldı.
Marka vurmuşlar sırtına. Batamıyorlar.
Ne yapıyor ki bu böyle?
Allah Allah.
Ne olmuş buna böyle?
Ne olmuş ona öyle? Sırtında marka mı var onun?
Vallahi harbiden batamıyor hayvan.
Özgür iki çıkmayın kalsa.
Yok yok, çekmiyoruz.
Batamıyor.
Gitti.
Batabiliyormuş.
Evet.
Vay be, battı.
Batabiliyor mu? Aynen katılıyorum. Batabiliyor mu?
Ama çıkacak. Yok, çok zorlanıyor.
Evet.
Aşağı gitmeye çok zorlanıyor. Bir hikayesi var ama bilmiyorum.
Yaşlanmış biraz.
Yaşlı bir hikayesi var anlaşılan.
Aynen. Yalnız kaplumbağalardan.
Evet Efe. Yine beklemedeyiz.
Evet.
Nasıl?
Evet.
Hava esti maalesef. Bu işin de böyle bir yanı var. Esti mi bekliyoruz. Ne zaman kalırsa o zaman. Ama sanki akşama doğru kalıntı verecek gibi hissediyorum. Bakalım, beklemeye devam. Kalkar mı? <laughs> Kalkmaz.
Çok iri hayvan.
Kalkmaz.
<laughs>
Evet arkadaşlar, muhteşem bir kılıç. Harika bir balık. 40 kiloluk bir balık bu. 40 kilosu var. İki balık gördük. Birini vuramadım. Vuramadık yani. Ama bunu güzel vurduk. Ama daha önceden yere almış bak. Bunu biz vurmadık bak. Biri vurmuş buradan. Biz buradan vurduk. Biri buradan girdi, biri buradan. Zaten öldürücü yeri burası. Güzel vurduk. Nasipimiz gülmüş. Çok başarılıydı. Biz çok memnunuz. Yarın Saroz'dan haber geldi. 70 kilo balıklar vurmuşlar. Bu balık 40 kilo. Düşünün 70 kiloyu. Bir dev peşindeyiz. Yarın Devler Ligi'ndeyiz arkadaşlar. Yarın büyük av peşindeyiz. Rekor kırmaya gidiyoruz. Tabii onlar 70 kilo ve 55-60 kilo balıklardır. Ama biz rekorun peşindeyiz. Allah izin verirse iri balık vururuz. Vurdu mu da bu memleket dinler, bu memleket görür inşallah. Haberlere vereceğiz. İyi bir balığı Yani başarıyı hep beraber tadalım istiyorum, görelim istiyorum. Yine Efe her zamanki gibi yani son zamanlarda yanımızda okullarda ağır ağır kapanıyor. Onun da son senesi artık boşluk verdi. Güzel gidiyor. Kılıççılık da güzel. Bugün hava yarım yaptı ama yarın güzel olacak. Şimdi arkadaşlar yazıhaneye vereceğiz. Bekliyordunuz. Kaç kilo geldiğini, kaç para yaptığını beraber göreceğiz. Devam edin izlemeye, limana gidiyoruz. Harika iyi de kokuyor be. Ahmetli babam çok sever.
Ah.
Harbi ağır lan bu.
Evet, kabzımalımız geldi.
Evet Efe, tartalım bakalım ne gelecek. Bu.
Tahmin. Özgür abi tahmin.
39, 38,
Gel yavru halim benim.
Yok.
Yok mu? <laughs> Nasıl yok?
Ne biliyorum videodasını.
Gel gel Ahmet.
Ama kılıç balığı videosunu izledim.
Gel beraber çekilelim gel.
42 de olabilir.
Yok yok.
Adamsın Ahmet.
Nasıl yok?
Bak Nimo TV kanalımı koy aşağı.
Seni
Takip et.
Sedat'la şöhret yapacağım gel. Tut.
Bak altı koy.
4 sepeti indirsin. Hadi bismillah.
35.
Dur olmadı, kaldır. Kaldır. Kaldır.
Biraz çeneşik ya.
Kaç geldi?
35 600. Nerede Ali?
Ben de 35 demiş.
Ali! Nerede Ali? Ya şunu kağıda yaz. Şap. Evet.
Ha.
Evet.
Kayıttasın Ali abi.
Selamlar.
Evet hacı, dur bakayım ne geldi. Bir daha bakalım. Bak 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 yazıyor. 35 600 geldi Ali.
Tamam.
Şimdi sen 600 yazmazsın Allah bilir Ali'cim, değil mi?
Fire veriyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? <laughs> Ekmeğimle mi oynuyorsun Ali?
Fire veriyor. 35 kilo mu?
Evet. Karşısını yaz.
Geç.
35 kilo çarpı 120 eşittir. Ne yapıyor Ali? Pusulamızı gösterelim.
355.
Nasıl 355?
Yapsana şunu.
Ne?
Ne yapamıyorum.
35 çarpı 120 yap.
Ha 35 çarpı 120 mi?
3, 6, 9.
Bak benim çarkımdan oynasam.
4200.
Çok hızlı yaptın. Emin olmam lazım. Bir daha yap. Arkadaşlar.
Buyurun.
Kabzımalımız burada. Balığımız burada. Fiyatımız bu. Bugün böyle, Allah bereket versin. Herkese rast gelsin. Bereketli olsun hadi.
Bereketli olsun cümlemize.
Haydi.